Vay vay vay. Kars şehrinin Serhat'ı. Kars seninle gurur duyuyor. Yalnız Erişçioğlu da güzel çıkıyor fotoğraflarda ha. Ne de olsa fotoğrafı ben çektim tabii.
Anneniz nasıl oldu Affan Bey?
Vallahi nasıl olsun işte ya. Bu akşam bir yağına suyuna bakacaklar. Yarın da rektifiye 100.000 kontrol. Ne yapacaksın? Yaş geldi artık. Kolay değil. Yani senin anlayacağın bir kan testi, man testi yarın da Allah'ın izniyle değişecek damarlar. Sen anlat bakalım neler buldun benim için.
Buyurun çayınız Affan Bey.
Eyvallah yeğenim, sağ ol.
Kendisi doğma büyüme Urfalıymış.
Bunları biliyoruz Baki, geç onu.
Aynı zamanda kamyon şoförüymüş.
Ya hikaye anlatma, onu da biliyoruz, geç. Bu ne biçim çay lan?
Seneler önce kamyonu Suriye'de alev almış efendim.
Bak sen. Alev almış. Allah Allah.
Bir de hala Urfa'da yaşayan akrabaları varmış.
Ulan bu çayı kim demledi oğlum ya? Allah'ım ya, zift gibi. Bana bak be. Bana bak Baki. Bu adam yıllardır neredeymiş? Nerede yaşamış? Kimlerle takılmış? Bana bunu bulacaksın.
Tamam. Tamam Affan Bey.
Ne biçim gazetecisin lan sen? Cücük kadar fotoğraf koymuşsunuz. Durdur makineyi, bu gazete yeniden basılacak, anladın mı?
Mizampaj geri Affan Bey o.
Türkçe konuş lan. Başlatmamızdan paşıda. Tekrar basılacak dedim. Durdur.
Olur mu öyle şey Affan Bey? Patrona ne deriz sonra?
Başlatma lan patronundan. Başlatma. Durdur lan şu makineyi. Durdur. Tar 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 tar. Bana bak bakayım. Bana hikaye anlatma. Ben senden ne bilgi istiyorsam onu bana vereceksin. Anladın?
Tamam.
Bu fotoğraf en az 2 katına çıkacak. Bu gazetede her yere basılacak, dağıtılacak. Anladın?
Anlaştık tamam.
Adam gibi çay demleyin. Bir daha içmeye geleceğim.
Aleykümselam. Geçmiş olsun Aliye Hanım nasıl? Allah şifalar versin.
Eyvallah, iyidir iyidir. Bugün bir operasyon yapılacak. Atlatacak inşallah ya. Bakalım. Oğlum bir acı kahve ver.
Hemen abim.
Nuri ne haber kardeşim?
Hamdolsun Affan abi.
Müsaadenizle. Müsaade var.
Başımla beraber abim.
Vay vay. Gördünüz benim bacanağı. Vallahi adam ceval çıktı ha. Anamın hayatını kurtardı ya. O olmasa ölmüştü anam.
Okuduk abi. Sırtına almış Aliye Hanım'ı. Vallahi adamın dibi.
Bu zamanında da kamyonculuk yapmış. Kars'a da çok gelip gitmiş ha. Hani belki bir görmüşlüğünüz, tanışmışlığınız olabilir. Bir dikkatli bak bakayım.
Yok abi, kendisini ilk defa görüyorum.
Tanımıyorsunuz mu ya?
Yok tanımıyoruz. Yok tanımıyoruz. Yok görmedik.
Görmedik abi.
Buyur abim. Afiyet olsun abim benim.
Sağ ol. Bu ne lan? Acı kahve dedik, zehir getirmişsin, al. Al bunu al, al.
Ver abi.
Kazım gelmeyecek mi?
Gelir abim şimdi.
Vay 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 vay. Benim baldızın arabasının bunda ne işi var?
Nasılsın Affan?
Eyvallah Kazım. Bir dur bakalım ya. İki çift lafın belini kıralım. Uzun zamandır da pavyona gelmiyorsun ha. Özledik. Hayırdır? Bizim baldızın arabasının sende ne işi var?
Arkadaşlara hava atacağım Sonay bacı. Bir tur ver dedim. O da sağ olsun kırmadı verdi.
He. Adam gibi cevap ver lan.
Verdim parasını aldım. Birader neyi uzatıyorsun sen ha?
Kazım. Oğlum bu araba 20 yıl brandanın altında kalmış. Ne oldu da şimdi 20 yıl sonra kocası geldiğinde bu arabayı satıyor baldız ha?
Belki de paraya çok sıkışmıştır ha?
Buna bak Kazım. Benimle dalga geçme oğlum.
Affan, ayıp oluyor kardeş. Bak arkadaşlar da şimdi araya girecek. Bunca yıllık hukukumuz var. Hoş olmayan bir manzarayla karşılaşmayalım ha?
Seni bir manzaraya götüreceğim. Çıldır Gölü. Baş başa. Anladın? Neyin teşkilatındasınız lan siz? Alo. Lan nereye kaldırıyorsunuz kadını? Ben gelmeden hiçbir şey yapmayın. Tamam geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.